Herkese merhaba, hoş geldiniz. Seansımızın konusu oyna. Bu arkamda gördüğünüz resim, şu anda sizin bu oturduğunuz salonda bundan tam dört hafta önce çekildi. Ne seyrediyor bu insanlar? Bu insanlar sahnede on tane oyuncu var. Yaşları on yedi ile yirmi beş yaş arasında değişiyor. Bunlardan beş tanesi Beşiktaş formasıyla, beş tanesi de ta Sao Paulo'dan buraya gelip mücadele eden I N T S takımının formasını giyiyor. Bunlar bir elektronik spor müsabakası yapıyorlar ve bunun sonunda da büyük bir ödül var. Kafanızın karıştığını görebiliyorum. Beşiktaş dedik, elektronik spor dedik, taraftar dedik, salonlar dolduruluyor dedik. Peki nasıl oluyor? Oluyor. Sizi benim çok severek içinde bulunduğum bu yolculuğa benimle birlikte çıkmaya davet ediyorum. Bir on yedi on sekiz dakika boyunca sizleri bambaşka bir dünyaya, bir oyun dünyasına götürmek istiyorum. Benim adım Hasan Çolakoğlu. Riot Games ülke müdürüyüm. Ama kendimi hep bir oyuncu olarak tanımladım. Bu gördüğünüz resim bin dokuz yüz seksen iki yılında Londra'da çekildi. Saç dökülmesi işte böyle bir şey arkadaşlar. Oğlumun da şu anda bu kadar saçı var. Bu resmi gördüğünde bu sen olamazsın ya da eyvah benim geleceğim filan dedi. Ama şimdi <laughs> konumuz o değil. Dediğim gibi ben, e, otuz beş yıldır oyun oynuyorum. Sadece bilgisayar ya da konsol oyunları değil, ne bulursam oynuyorum. Şöyle ki masa üstünde aklınıza gelebilecek her türlü oyundan, F R P'den, işte arkadaşlarla bir araya geldiğimiz zaman, e, kendimize oyunlar icat etmeye çalışarak filan da vakit geçirdiğimiz zamanlar oldu. Ama ben otuz beş yıldır oyun oynuyorum. Peki bu oyun oynamak nereden çıkmış, ne olmuş diye yakın zamanda yaş da biraz daha büyüyünce fikir yürütmeye ve, e, bunu araştırmaya başladım. Bu arada hayatımı tabii oyun oynamadan kazanmak yakın zamanki bir hikaye. E, yirmi yıldır bilişim sektöründe çalışıyorum. on bir yıldır da oyun sektöründeyim. Benim için bu kadar önemli olan oyunları Türkiye'deki herkese yayabilmek, bu sevdiğim şeyi insanlarla paylaşabilmek için de on bir yıldır çaba gösteriyorum. Şimdi oyun ne demek? Oyun, tabii burada bahsettiğimiz, e, çocukların büyüklerin hareketlerini taklit ederek hayatı öğrendiği, e, çocuk oyunlarından bahsetmiyoruz. Genelde işte, e, belli bir takım mekanikleri olan, belli kurallar çerçevesinde, e, bir takım stratejiler geliştirerek ya da bir tek, e, belli noktalarda kendinizi başka rakiplere karşı üstün konuma getirmeye çalıştırdığınız simülasyonlardan bahsediyoruz. E, şöyle bir sorayım öncelikle. İçinizde ben oyuncuyum diyen kaç kişi var?
Eh, yüzde on civarında. İkinci sorum, kaç kişi tavla oynadı şimdiye kadar hayatında en az bir kere? Evet, el kaldırmayanlar varsa da göremiyorum, kalabalığın arkalarında olsa gerek. Şimdi ben oyuncu değilim diyen herkesin bile mutlaka hayatının bir döneminde tavla oynamışlığı vardır. Tavlada işte karşımıza çıkan bu üst köşede gördüğünüz zar dediğimiz hadise aslında sembolik olarak hayattaki rastlantısallığı bize anlatan bir objedir. Ve bilinen en eski zarlar üç bin yıl önce İran'da bulunmuş. Ee, sağ üst köşede gördüğünüz oyun Mısır'da ilk kraliyet döneminde oynanan en eski masaüstü oyunu. İsmi de Senet. Yani bizim bildiğimiz senet manası değil, Senet. Ee, Ur kraliyet oyunu da ondan da aşağı yukarı aynı zamanda oynanmış bir oyun. Ee, ama şu anda günümüze, o zamandan günümüze gelip hala oynanan en eski oyun Çinlilerin oynadığı Go oyunudur. Bundan sonra tabii demin de bahsettiğim tavlanın çıkışı İran kökenli olup altıncı yüzyıl ve e, daha sonra hepimizin yine çok iyi bildiği satranç da milattan sonra yedinci yüzyılda Hindistan'da ortaya çıkmış. Demin bahsettiğim masaüstü oyunlar, işte Monopoly, Scrabble filan gibi şeyler daha on dokuzuncu yüzyıl sanayi devrimi döneminde ortaya çıkmış. Ama şu anda herkesin yine bildiği masaüstü oyun olarak tahmin edebileceği Monopoly'nin çıkışı büyük buhran sonrası bir ekonomik simülasyondan yola çıkarak ortaya çıkmış. E belki de hani derler ya kriz zamanlarında insanlar çok oyun oynuyor. Bunun da belki ilk kökeni büyük buhran sonrasında çıkan bu Milton Bradley tarafından üretilmiş olan masaüstü oyunlara kadar gidebilir. Konumuza biraz daha yaklaşayım. Bilinen ilk video oyunu, herkes buna başka bir şey diyor. Kimisi Atari diyor, kimisi bilgisayar oyunu diyor, kimisi video oyunu diyor. Ben genel video oyunu terimlerinden bahsetmek istiyorum. Bilinen ilk video oyunu bin dokuz yüz kırk yedi yılında bir osiloskop kullanılarak yapılmış. Fakat oyunların hayatımıza daha çok girmesi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda oyun konsollarının icadıyla ortaya çıkmış. Bu dönemde Atari, Sega, Nintendo gibi firmaların ürettiği konsollarla herkesin evinde televizyona bağlayarak oyun oynama modası başlamış. Ama günümüze doğru yaklaştığımızda ev bilgisayarlarının artması, internetin ortaya çıkışı vesaireyle birlikte günümüzde şu anda oyun pazarının büyüklüğü iki bin on beş yılı itibariyle seksen milyar dolar. seksen milyar dolar çok ciddi bir rakam baktığınızda sadece oyun için insanların dünyada harcadığı. Bu nerede derseniz nereye dağılıyor? Bunu herkes esas olarak baktığında aa PlayStation, aa Xbox, aa Nintendo'nun yeni çıkan konsolu falan diye konuşabiliyor ama esas baktığınızda oyuncuların ağırlığı P C kullanarak oynuyor. Ve nerede oynuyor biliyor musunuz? Ortak P C kullanılan yerler nereleri? İçinizde kaç kişi internet kafeye gitti bugüne kadar oyun oynamak için?
Eh yine yüzde elliyi bulduk. E, eminim büyük bir çoğunuzun evinde oyun konsolu yoktur. Ama oyun oynamak için pek çok insan internet kafeye gidiyor. Bu sadece Türkiye'de böyle değil. Dünyada en çok oyuncuyu barındıran pazar olarak Çin'de de böyle, Vietnam'da da böyle, işte başka Güneydoğu Asyaları ülkelerinin hemen hemen tamamında böyle. Kore, birazdan bahsedeceğim. Hem elektronik sporda hem de bilgisayar oyunları sektöründe internet kafeler sayesinde çok hızlı büyümüş bir pazardır. Günümüze daha da yaklaştığımızda işte oyun firmaları dediler ki sadece P C oynayanlara gitmeyelim, biraz daha geniş kitlelere gidelim. yediden yetmişe oyun oynatalım. Nerede oynatalım? Herkesin cebinde bir cep telefonu var. Orada oyun oynatalım. Önce yılan oyunu vardır. Yine herkes biliyordur. Yılan oyunuyla başlayan bir furyayla, ben onlara dijital tesbih demeyi tercih ediyorum. Bu dijital tesbihlerle başlayan süreçte bugün yediden yetmişe herkes ya bir Candy Crush oynuyor, ya bir Clash of Clans oynuyor. Bir şey oynanıyor yani gün içinde beş on dakika. Dolayısıyla herkes yediden yetmişe oyun oynamaya vakit ayırıyor ve oyundan zevk alıyor. Peki niye oyun oynuyoruz? Oyun oynamak niye hoşumuza gidiyor? Ee, niye oyun oynuyorsun diye sorduğunuz on kişiden dokuzu büyük ihtimalle eğleniyorum der. Peki niye eğleniyoruz? Şimdi şöyle söyleyeyim, insan beyninde uzmanlar e, ön lobunu çok güçlü bir deneyim simülatörü olarak tanımlıyorlar. İnsan hayvanların aksine bir takım bir şeyleri hayal etmeye, olmayanı olur gibi görmeye yeteneğine sahip. O yüzden de sinemada ya da televizyonda sevdiğiniz kahraman ölünce ağlıyorsunuz ya da kötü adama hep beraber hınç duyuyorsunuz. Sinemada karşılaşmışsınızdır. Kötü adamı yuvalama filan gibi şeyler bizim ülkemizde çok sık olur. Ee, bu tip şeyler insan olmayanı var olmuş gibi hissedebilmek ya da olabilecekleri tasavvur edebilme yeteneğine sahip. İşte oyun oynamada bu dürtüleri tetikliyor. Peki hangi dürtüleri tetikliyor? Evrimsel psikolojide dört tane ana dürtü var. Aynı zamanda oyunların da tetikledi. Bunlardan ilki elde etme dürtüsü. Elde etme dürtüsü bireyin bir şeylere sahip olabilmek için, hayatta bir şeylere sahip olabilmesiyle tetiklenen bir şey. Oyunlarda bunun yansıması bir oyuncu için ekrandaki karakteri ya da buradaki örnekte gördüğünüz benim en çok oynadığım karakter olan Sona'nın bir D J Sona kostümü benim için piksellerden bir ya da sıfırlardan ibaret değil. O benim için bir statü sembolü. Onu sahip olmak, onu diğer insanlara göstermek, arkadaşlarımla paylaşmak benim için çok çok önemli. İkinci e, dürtü, aidiyet dürtüsü. Bu aidiyet dürtüsünde de hep şöyle bir şey vardır. Ya oyunlar asosyal yapıyor. Ben buna kesinlikle karşıyım bu kadar senedir oyun oynayan birisi olarak. Ben bugün yaptığım işi oyun oynadığım için yapabiliyorum. Oyun oynamıyor olsam yapamazdım. Ama bunun da ötesine gideyim. Ben oyun oynadığım için Amerika'dan bir takım insanlarla, Kore'den, Çin'den bir takım insanlarla tanıştım ve bu işi buldum. Bizim ekipte çalışan herkes de aynı şekilde.
Oyunlar sayesinde benim bugün Avustralya'dan Brezilya'ya, Rusya'dan Çin'e kadar arkadaşlarım var. Dolayısıyla oyunlar bizi asosyalleştirmez, hatta internet sayesinde küresel köyde daha yakınlaştırır. O yüzden de üst resimde gördüğünüz Samsung White takımında yer alan beş tane Koreli internet kafesinde oynayan çocukla Türkiye geçen sene şampiyonu olan Dark Passage, beş tane Türkiye'deki internet kafeden bir araya gelmiş çocuk ta gidip Tayvan'da dünya şampiyonluğu eleme maçı oynayabildiler. Üçüncüsü yaratıcılık tarafında e, insanları ne dürtülüyor? Baktığınızda siz işte Civilization oynadığınızda sıfırdan bir uygarlık kuruyorsunuz, bir şeyler yaratıyorsunuz ve o sizde bir, bir şeyler yaratabilmenin hazzını yaratıyor. Ya da şu ekranda gördüğünüz karmaşa işinde saniyenin onda birinde karar verip doğru hareketi takım arkadaşlarınızla birlikte strateji geliştirip uyguluyorsunuz. Bu da insana ayrı bir tatmin veriyor. Son olarak da savunma duygusu. Bu normal hayatta insanın başını belaya sokmaması için. Yani arabanızla trafikte yüz seksen basmaya çalışmıyorsunuz. Ya da kendinizi götürüp, götürüp bir köprüden aşağı atmıyorsunuz. Çünkü bireyin kendini koruma ve savunma duygusu var. Oysa ki oyunlarda bu biraz daha farklı tezahür ediyor. Oyun içinin, oyunun doğasında sizin normal hayatta almayacağınız riskleri alabilme duygusu var. Ama bu riskler size sürekli oyunu kaybettiriyorsa o oyun sizin için zevkli olmaz. Ya da başka bir şekilde oyun eğer çok kolaysa, yani PlayStation oynarken sürekli orta sahadan her vurduğunuz top gol oluyorsa bir süre sonra o oyunu oynamazsınız. O yüzden oyun tasarımcıları bugün bu dengeyi kurmak için sürekli kafa yoruyorlar. Bu denge ne kadar güzel oturursa o zaman siz bu oyunu beş saat, on saat değil, bin saat, iki bin saat, üç bin saat oynuyorsunuz. Olayın spor tarafına geleyim. Şimdi ben kendimi oyuncu olarak tanımladım. İkinci olarak da kendimi spor izleyicisi olarak tanımlamayı çok seviyorum. Mahalle arasında çocuklar halı sahada oynarken de görürsem seyrederim. Televizyonda eşimin deyimiyle köy maçı bulsam da seyrederim. Snooker bile sevdiğim bir spor dalıdır ve tahminim Türkiye'de herhalde beyzbolu severek izleyen on on beş kişiden biriyim. Çünkü spor benim için bir oyun ve oyunlarla sporun pek çok ortak özelliği var. Günün sonunda baktığınızda olimpiyat oyunlarıdır o tüm dünyayı dört yılda bir ekran başına toplayan büyük organizasyonun adı. O yüzden de ben konuşmamın son kısmında sizlere elektronik spordan detaylıca bahsetmek istiyorum. Bu ekranda gördüğünüz beş genç arkadaş Beşiktaş Elektronik Spor Takımı. Ve burada gördüğünüz ellerinde kaldırdıkları kalkan, aynen şu anda benim durduğum ya da belki bir iki adım geride duruyorlardı. Sahnede durarak bundan dört hafta önce Brezilya şampiyonunu yenip kaldırdıkları kalkan. Bunu yaptıktan sonra dünyanın en iyi altı takımından biri olarak Amerika'ya, Florida'ya gidip ülkemizi özel bir turnuvada temsil ettiler. Peki ne yaptılar da kazandılar?
League of Legends adındaki oyunu oynayarak kazandılar. League of Legends nedir diye şöyle kısaca size bahsedecek olursam, arkamda gördüğünüz haritanın iki ucunda iki tane kule var, merkez var. E, beşer kişilik takımlar halinde strateji geliştirerek karşı tarafın kalesini yok etmeye çalışıyorsunuz. Her oyunda şu üst köşede gördüğünüz karakterlerden birini seçiyorsunuz. Dolayısıyla beş kişinin seçeceği karakterler, onlara karşı seçilen karakterler, onların hepsinin özellikleri, oyuna ne şekilde başlayacağınız, oyunun hangi alanında ne yapacağınızın önceden belirlenmesiyle sonsuz sayıda seçenek ve strateji geliştirme imkanı oluyor ve bunu da gayet güzel insanlar salona toplanıp ekranları başında ya da salonda izleyebiliyor. Hatta bunun spora benzeyen yerleri, mevkileri de var oyuncuların. Mesela bakın üst koridor oyuncusu, alt koridordaki saldırı gücü taşıyıcısı, ona destek, orman oyuncusu ve orta koridor oyuncusu gibi bunların mevkileri de var. Bu arkadaşların hepsi profesyonel oyuncu. Profesyonel oyuncu ne demek? Türkiye'de bir profesyonel elektronik spor ligi var. Burada Beşiktaş'ın da aralarında bulunduğu sekiz takım her hafta bu iş için özel olarak tasarlanmış bir arenada bir araya geliyorlar. Bu arenada oynuyorlar ve bu maçlar internetten yayınlanıyor. Ortalama her hafta bir maçları, bu tip profesyonel liglerdeki maçları bir milyon tekil izleyici takip ediyor. Ve burada bu arkadaşlar bir yandan maç oynuyorlar, bir yandan da oynadıkları maç başına para kazanıyorlar. Yani baktığınızda hepsinin maçların sonunda kazandıkları kupalar ve ödüllerin yanında maaşları da var. Tam anlamıyla birer profesyonel sporcu olmuş durumdalar. Normal sporlardan tabii elektronik sporun çok ciddi farklılıkları da var. Bu arkadaşlar maç oynamadıkları zamanlar oyun evi denen gaming house'larda yaşıyorlar. Gaming house'larda yaşamanın ötesinde e, burada hem antrenman yapıyorlar, hem işte sponsorlarıyla görüşüyorlar. Çünkü her takımın beş tane as oyuncusu, yedek oyuncusunun yanında koçu, mentörü, pazarlama ekibi, malzemecisi, bilgisayar bozulduğu zaman tamir edecek gibi arkadaşlar da var. Ve e, bu arkadaşlar bu evlerde oynarken aynı zamanda diğer spor dallarında görmediğimiz bir şey de yapıyorlar. Akşam antrenman yaparken antrenmanlarını internet üzerinden yayınlıyorlar. Ve bu yayınladıkları, yaptıkları yayınlara reklam alarak ciddi ek gelir sağlayabiliyorlar. Bunu normal sporda şöyle anlatabilirim. Ronaldo'nun Real Madrid antrenmanına çıkarken kafasına bir tane kamera taktığını düşünün. Bir yandan antrenman yapıyor, bir yandan da seyircilerden gelen sorulara anında cevap veriyor ve sohbet ediyor onlarla. Dolayısıyla klasik sporlarda çok fazla olmayan bir durum ama günümüzün modern atletleri bu noktada. Şu anda o kadar büyük bir hale geldi ki elektronik spor e, dediğimiz. Şu anda altmış yedi milyon insan her ay League of Legends oynuyor. Bu üç buçuk milyar saatlik bir oyuna denk geliyor.
E, demin bahsettiğim bu Beşiktaş'ın I N T S takımını yendiği maçı bir nokta sekiz milyon kişi canlı seyretti. Canlı seyretti e, derken internetten biz bu maçların hepsini yayınlıyoruz. Ve e, bu sahnenin aktörleri de bir kısmı içinizde oturuyor. Spikerler ve yorumcular. Normalde bir futbol maçına gittiğinizde maçı seyredersiniz. Kimse size ne olup ne bittiğini anlatmaz. Ama bu sahnede elektronik spor maçı oynanırken şurada kurulu bir podyum üstünde üç yorumcu ve iki spiker arkadaşımız burada gördüğünüz şekilde maçı anlatıyorlar, pozisyonları yorumluyorlar. Hem seyirciye konuyla ilgili bilgi veriyorlar, hem de seyircinin ve e, seyirciyle birlikte aksiyonun bir parçası oluyorlar. Bu da diğer spor dallarında pek görmediğimiz bir şey. Türkiye'de biz bunları yapıyoruz. Senede işte dört beş tane etkinlik yapıyoruz. Her birine on on beş bin kişi getirebiliyoruz canlı olarak ama bu baktığınızda Kore'deki Dünya Şampiyonası finali. yirmi bin kişi Kore'deki stadyumda bir araya geldi. Çin takımı ve Kore takımının birbiriyle mücadelesini izlediler. Sonunda demin de bahsettiğim gibi bu işe hakikaten çok büyük bir hırsla yatırım yapan Kore'nin Samsung White takımı dünya şampiyonu oldu. bir milyon dolar ödülü kazandı ve e, bu seneye şampiyon olarak girdi. Bu sene şampiyona Berlin'de yapılacak. Bakalım kim kazanacak? E, yani ama şöyle söyleyeyim, Çinlilerin ve Korelilerin o kadar büyük bir mesafe kat etmiş durumdalar ki biz Türkiye olarak Beşiktaş'ın yanında Galatasaray ve Fenerbahçe de girse bu işe daha bizim o arayı kapatmamız, bayağı bir çalışmamız gerekecek diye düşünüyorum. Demin de bahsettiğim gibi Taldirin ve Theokoles modern çağın atletleri. Yaptıkları iş, işe biz elektronik spor diyoruz. Bu yeni bir mecrada rekabetçi bir aksiyon. Buna spor diyebilirsiniz. Ya bunun nesi spor diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Buna ne dersek diyelim, şu anda bunu tüm dünyada milyonlarca kişi oynuyor ve milyonlarca kişi büyük bir zevkle izliyor. Sizlerin de ilgisini çektiyse sizleri de bu eğlenceye katılmaya davet ediyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.